Sen bir hiçsin.
Sonra nickli EOS Plat ama imkanı bronzdan çıkamıyor.
Ay EOS Plat'mış bu da.
Bilmiyorum. O.
Dur kanka bu galiba, dur ben açıyorum bu arada sesini.
Alakalı.
Açıyorum, konuşsun. Çıkardım, konuş.
Açtın mı?
Evet.
Ha, açmış. TR'de bronzdan çıkamadığım doğru değil. Bronzdan çıktım ben TR'de.
Lan Kıbrıs polisi 31 adlı arkadaş ekli mi lan sen de sen?
<laughs> Bu
Evet.
Nasıl?
arada nickin çok güzel.
Evet. Okey.
Oha! Arkadaşını buldu yayında.
Vallahi.
Lan sen nasıl geldin buraya?
<laughs> Kayıp arkadaşını buldu.
Bu arada harbi TR'de çıktım ben. <laughs> Yalan.
Müge Anlı
TR'de bronzdan çıktım.
Yo.
O
Yo, ben seni eklediğimde birlikte oynadığımızda full bronzun amına koyayım.
Ata abi.
evet.
Adalet. İlk kilimi aldım.
Şimdi neyim? Gümüş.
Ata abi Müge Anlı programına döndük o.
Bir şey diyeceğim. Yayın gecikmeli gözüküyor bende.
Evet.
Adalet. Aha adalet ver.
Kanka.
Bak adaleti daha yeni verdin amına koyayım.
Ya Warwick gelecek.
Sıcı sıcı sıcı. Bu arada Rammus bana gelecek.
TR'de gümüş oldum ben.
Ben kaçar.
Bir şey diyeceğim. Akif'e söylesene benim nasıl Warwick oynadı.
<laughs> Kanka çok iyi Warwick oynuyor.
Ya Yasuo'yu ben alacaktım.
Bu arada Yiğit bir Warwick oynuyor var ya. <laughs>
Akıllara zarar.
Bir dinle. Bizim base'den karşı base'deki
Sen değil Aatrox, sen değil amına koyayım. Şu an konuşan Yiğit, DC'deki Yiğit.
<laughs>
Sen kötü oynuyorsun.
Ya bu arada
Evet. Çarp almayı unuttu çünkü arkadaş.
Evet, çarp yok. <laughs> Çarpsız jungle dönmeye çalışıyor zavallı.
şey değil mi o?
<laughs>
Şey lan o şey Zegabon'un hani şey rastgele itemlerle videosu
bak tekrar geldi.
Kıbrıs polisi var ya.
30K like gelmiş.
He.
O benim. Nick ban
O sen
Buyurun benim.
yedim amına.
misin işte? Ben seninle hiç girdiğimi hatırlamıyorum.
Evet evet o, evet o.
Ben
Hiç girdiğini hatırlamıyorum ama azgın küpü eve adlı
Ta kendisi.
bu maçtan sonra bakacağım gerçekten evli
şeyi.
<laughs>
misin? <laughs>
Bak gelsene gelsene Ata abi gel.
Bu arada eski nickin çok iyiydi.
İşte kayıp
Nereye geleyim?
Gel gel Ata abi gel.
arkadaşım buldum.
Aha geliyorum.
Lan Nick.
Gel buraya.
Yiğit izliyorsun değil mi şu an yayını? Bak şimdi Garen for Win izleyeceksin biraz sonra.
Uf.
Gel buraya.
Ananı Vın vın geldi lan orospu çocuğu.
O çok güzel abi.
<laughs>
Buradan gel.
Kanka
Bu arada
Hop!
yayın bana 5 saniye delaylı.
Lan bir anda kandıracaktım da.
Uf. 300 o.
Warwick.
Lan bu çocuk mal.
Bir şey diyeceğim 300 vurdu ha.
Lan bunlar mal baksana.
Çabuk Warwick çık oyundan.
Kestim ben bunları.
Alt F4 çek. Alt F4 çek. Çabuk çek.
Yasuo'yla 0-2
Ana
He.
Şimdi sen nane yemedin mi?
dedim zaten.
bu maç.
Gel gel.
Tamam canımı yedim. Son anda ulti attım, gördün mü? Son anda attım ultimi. Rengar.
Kanka. Amına koyayım.
Oha! Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç. <laughs> Kaç kaç. <laughs> Lan! Kaç! Ay!
<laughs>
Lan ne oluyor? Oha! Buraya klip al lan.
Kanka kaç.
<laughs> Ha, tam da ultim gelmişti biliyor musun? Lan adamları nasıl oyaladım öyle be? <laughs> Çarptı. Lan hava bir an siyah beyaz olup gitti, bir beyazladı falan. Sonra bir iki saniye sonra sesi geldi. Çüş. Lan Yıldırım pingini çarpıyor amına koyayım. Ping var Yıldırım'da. Sesi geç geliyor. O neydi oğlum? Klip alın buraya, klip alın. Bu ne oğlum amına koyayım? <laughs> Yok, sal bot git. Şu Illaoi'yi keselim daha iyi bizim için. Ejder çıkacak 30 saniye sonra. Şu Illaoi'yi keselim, ondan sonra direkt ejder koş, tamam mı? Direkt ejder. Direkt. Oha! Oha! Oha bu ne? Bu ne oğlum?
Değil.
Lan. <laughs> Yemeğine gez, yemeğe gez. <laughs> Helal. Lan bitirmesinler, bitirtmeyin lan. <laughs> Çok iyi ya.
Ben olmasam takım hani şu an ben arkadaşlar 4-5 kişi potansiyel. <laughs> Eyvallah. Ciğerim. Oo. Vlad.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Öyle şeyle.
Yone'yi bir daha keseriz bu arada. Bak biz bu çocuğu çıldırtalım. Dedik outplay edelim zaten. Aa, Warwick'i kestin, çok kolay kestin hem de. Kes onu. Aldın lan. <laughs> İzliyordum bak. Chat klip alın. Klip alın bana.
Chat klip al chat.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Öncelikle kısa bir duyuru geçmek istiyorum. Son zamanlarda yeni bir mikrofon satın aldım ve artık kulaklığımın mikrofonunu kullanmıyorum. Piyasanın en iyi mikrofonuna sahibim. Yeni mikrofonumla yayınlar açmaya başladım bile. Her gün yayınlarımız devam ediyor. Gün içinde açıyorum. Belirli bir saat yok. Gelirseniz çok sevinirim. Bazılarınız şikayet ediyordu. Kulaklarınızın içinden geçiyordum. O yüzden artık geçmiyorum. Mikrofon, çünkü mikrofonla aramda bir mesafe olduğu için bağırsam bile aşırı fazla bir ses iletmiyor. Özel bir mikrofon dediğim gibi Rode NT USB. Sponsorluğu falan <laughs> yok. Söyleyeyim dedim, bilenler vardır diye. Yayınlarıma katılıp destek olursanız da çok sevinirim. Twitch'ten her gün yayın açıyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Komşular da rahatsız olduğu için bağıra bağıra küfür ettiğim için artık eskisi kadar çok sık küfür etmiyorum, bağırmıyorum. O yüzden artık aile dostu <laughs> yayınlarımız var. Hani az olsa da hani bayağı azalttım küfürü diyebilirim. Gelip destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Cidden desteğe ihtiyacım var.